Neyse ben yayındayım. Haberin olsun. Ben yayındayım. Haberin olsun. Ona göre yani. Yayındayım yani ben. Yayında.
Sen gidiyorsun. Sen yiyor yanıma gidiyor.
Buyurlar takas yapacak var mı? Bakın burada işte spagettimiz var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani teklif olan yani bir söylesin derim. Beyler teklif olan var mı?
Yok.
Sen sus lan. Patates.
Jeffrey Epstein.
Patates Epstein. I think the into mechanism. What is this? Wow, what is this? On the calculator? Is blood Einstein. What is this? On the calculator? Is blood Epstein. Tung tung sahur. Oğlum azıcık bir yayın şey lan, like at lan, like at, like. What is it on the calculator? Blood Einstein. What is it? Calculator is blood Epstein. Tung tung sahur. Tung tung. Tung tung sahur. Tung tung sahur. What is it?
Beyler yeni gelenler hoş geldiniz bu arada.
Odamdan çıkmaya çalışıyorum.
Beyler yeni gelenler hoş geldiniz. Haberiniz olsun. Beyler yeni gelenler hoş geldiniz. Bakın böyle petleriniz vardır. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Hem indeks alınır hem de takaslık pet aranır. Bakın görmüş olduğunuz gibi böyle spagettiniz var. Ne bileyim laginger var. Sonra ketipat kepat var. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra taf tuğkan falan var işte. Bu neymiş? Lajoli var. Mani Mani Paki var. Mitera falan var. Yani teklif olan yazsın. Ona göre yani. Teklif olan yazsın. Beyler haberiniz olsun. Şey hem indeks alıyorum hem de takas yapıyorum. Haberiniz olsun.
İstersen Movit'in var mı?
Yani o yüzden bekliyoruz yani teklifleri bekliyoruz. Şöyle chat'i şey yap. Beyler teklif olan var mı? Herhangi bir teklif söz konusu olan. Yok mu söz konusu? Beyler teklif olan yok mu? Guys, who wants trade? Oğlum İngiliz misiniz anlamadım ki ya. 6 kişiye düştü ya. Guys, who wants trade?
Şey, İngiliz değildir oğlum. Şey aldım.
Shut the Allah'ım ya Rabbim ya. Nobody wants trade? Okay, fine. Oh, Blackpink Manifesto. Aleykümselam. Oğlum hiç mi yok teklifiniz yani? Hiç kimsenin yok mu? Yayında olanlar hiç kimsenin teklifi yok mu yani? Bari bir şey yazın ya. Bir şey yazın da diyelim bari bunlar yayında hani. Teklif vermiyorlar. Aynen kimse yok, 10 kişi var yayında. Allah'ım yarabbim ya.
İsme bak. Blackpink Manifesto. Kan Robux almıyoruz. Sus sen de artık. Sus artık. Robux almıyoruz. Petin varsa petle trade yapıyoruz sadece. Index alıyoruz. Ama index şey alıyoruz sadece. Bombardini Tortini, Şöylesiyle vampir, onları değiştirmeyi unuttum ya. O yüzden işte seni döveceğim, bekle. Gelmişsin, döveceğim seni, bekle. İşte Mani Mani Pagi var. Metteri var. Zaten sesin gelmiyor ki, uzaktasın. Laginger var. Ketopat var işte. Tof Tokan var. Lajoli var. İşte trade yapacak yok. Hiç kimse yok mu trade yapacak? Bir kişi yok mu bir kişi trade yapacak? Bir kişi bak, bir kişi. Kanka rehin pet alıyorum. Rehin pet alarak indeks veriyorum. İndeksi bunlar var sadece. Şu var. Şu var. Bu var yani. Rehin pet alıyorum ama. İndeks vermem için rehin pet alıyorum. Onun dışında almıyorum. Beyler teklif olan yok mu hiç ya? Hiç mi yok ya? Allah'ım yarabbim ya Resulullah ya. Allah bekliyoruz ama gelmiyor kimse. Beyler teklif olan yok mu ya? Arama arama. Arama lan arama. Al sessize. Ya bak işte. Allah'ım yarabbim ya. 60 gold şikletera bir efekt. Yok kanka ya. Gold şikletera bir efektli 60 milyon. Lan hangi efekt o ya? Şey mi? Takorita bisiklet mi? Yoksa farklı bir şey mi? Bak ne yazdı kim bilir bak. Mesajı da silmiş. Kanka şey mi şu hani şu bisiklet taco base şu çilin çilin yanındaki, eminsin değil mi o bak. Oysa trade yaparız yani. Hem indeks alırım hem de trade. Ha, zaten direkt trade yapalım ya istiyorsan. Ona var ya. Bak. Bunu veririm. Şunu veririm, bir de şunu veririm. Çok limited, değerli çünkü. Tamam o zaman indekslik alıyorum. İndekslik mi alacaksın, trade mi yapacaksın kanka? Hangisi?
Değerli çünkü. Tamam o zaman indeks.
Dur. Dur bir dakika.
Heh, tamam. İndeks mi alacaksın, trade mi yapacaksın? Hangisi?
62 milyonla grande.
Ya bak. Burger Fryero. Kanka ona var ya. Bak şimdi gel benimle. Bak bunu veririm. Tamam gold. Bunu veririm. Bunu veririm. Bunu veririm. Bunu veririm. Bunu veririm. Bütün bu üst kattaki her şeyi veririm. Kabul müsün? Tamam yaz ismini. Tamam kanka hemen ekliyorum. Bir saniye. TL'ye satarsın. Kanka base'deki her şeyi 3000 TL satarım da. Daha onu başlamadım daha. Kanka o burgeri birazdan ekleyeceğim. Bir saniye onu ekleyeceğim. Haberin olsun. Kanka TL'ye satamıyorum ya. Şu anda satamıyorum. Bir yıl sonra satabiliyorum. Anladın sen demek istediğimi. Yani şu anda satamıyorum. Beyler teklif olan var mı? Tamam kanka ben seni ekledim hemen. Hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde ekledim ben seni zaten. Beyler ekran gözüküyor mu bu arada? Ne iyi öyle kalmış zaten. Beyler teklif olan yazsın. He o süpürge sesi ya, onu boş ver. Dur, hatta sesimi kısayım. Beyler teklif olan veya indeks olan yazsın. Bak işte bunlar var. Ne bileyim. Şunlardan falan var. Takas yapacak yazabilir. Yani haberiniz olsun. Tamam kanka. Tamam anlıyorum anlıyorum. Çok gerçekçi var ya. Fenasal gerçekçi. Hani şey kimse de gelmiyor yani. Bir de. Allah'ım ya Rabbim ya. Yanında inşaat yapıyorlar var ya. Sabahtan beri var ya kafam şişti ya.
Bak bir bu, bir de bu bak. Oğlum çocuk geri gelse keşke ya. Şu hangisiydi? Kenan Fan. Kenan Fan burada mısın ya? Buradaysan güzel olacak, hani ekleyeceğim. İyi olur. Ya, Tagorita demek istedi de. Bok gibi teklif verecek adama. Gitti hemen ya. Takas yapacaktık ne güzel. İndeks mi alacağım dedim. Trade mi yapacağız dedim. Hiçbir şey demeden gitti. Allah Allah. İki kişi mi var? Bir kişi mi var? Anlamadım ki. Allah. Oğlum boş boş bekliyoruz öyle. Hiç kimse gelmiyor. Hiç kimse gelmiyor. Bir kişi gelmiyor lan. Bir kişi bak. Üç kişi oldu, o da kesin onun yan hesabı falandır. Bak birisi bir şey yazsın. Bak sen yazarsan direkt banlayacağım seni. Söylemiyorsun senin kim olduğunu. Bak bir kişi bir şey yazsın. Sen yazma bak. Bir kişi bir şey yazsın. O da olmuyor çünkü ikisini o çocuğun ikisinin yan hesabı çünkü.
Allah kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir şey yok ya. Bir kişi de çıkmıyor, çıkıp demiyor ki bir takas yapacağım, bir şey yapacağım. Ama bekliyoruz öyle boş boş geziyoruz ortalıkta. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yok böyle. Oha 43 kişi oldu. Ne oluyor? Oha! Dur SS almam lazım bunu. Bunu SS almam lazım. Ya bak işte. Bak işte. Bak işte. Bak işte. Cıvıma bak, cıvıma çocuk. Çocuk bak cıvıma. Bak cıvıma, 43 kişi var yayında bak. Oğlum ne güzel 43 kişi olmuştu ya. Senin yüzünden ya. Ne güzel bir izi göstereceğim. Bak böyle petler var. Allah döveceğim bu çocuğu cıvıyor ya. Ben sana demedim mi hesaptan çık diye. Oğlum yarabbim ya. Bak bundan var. Aynen kanka ekran gitti. Aynen kanka gitti. Ben görüyorum buradan. Yalan atma. Görüyorum görüyorum, ekran falan gitmedi. Yalancı. Ya bak şimdi böyle yaptım ya, düzelecek şimdi, izle. Yok düzelmeyecek galiba. Beyler ben şimdi neler olduğunu yazayım size. Dur fotoğraf atma. Heh gelmedi tamam. Bak. Dur atma foto. Bak Money Money Pagi var, tamam mı? Metitere var. Spagetti Toilet var. Bakın şu an bir kere daha açacağım yayını. Şu anda yayında olanlar sonraki yayına gelsin, tamam mı? Şu anda yayında olanlar sonraki yayına gelsin. Bekleyin bir saniye. Kapatacağım yayını şimdi. Şu anda yayında olanlar sonraki yayına gelsin. Kapatıyorum şimdi. Kapattım.